Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun sen, iyi ki doğdun sen.
Bugün senin doğum günün Alieymen. İyi ki doğdun. Bizim en mutlu olduğumuz gün. Bizi çok güzel bir aile yaptın. Anne baba yaptın. İyi ki varsın. Senden tek isteğim ailene, devletine, milletine hayırlı bir evlat olman. Ne olursa olsun her zaman yanındayım. Ömrümün yettiği yere kadar senin yanındayım. Seni çok seviyorum. Sen ömrümde görüp görebileceğim en kıymetli, en değerli şeysin. İyi ki varsın.
Nerede acaba? Nereye gitti? İşte buldum. Küçük horoz. Doğum günün kutlu olsun canım oğlum. Seni çok seviyorum. İyi ki benim paşamsın sen. Gördün mü? Küçük horozu buldum. İşte burada. Alieymen. İyi ki varsın oğlum.
İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun. Ay, sizi çok seviyorum. Sizi çok özledim. Alieymen, iyi ki doğdun. Nice senelere seni çok seviyorum.
Doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alieymen.
Alieymen, seni çok özledim. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok özledim. Keşke burada olsan. Yeni yıl, yeni yaşın kutlu olsun.
İyi ki doğdun Alieymen, seni çok seviyorum. Gelin.
Ee, doğum günün kutlu olsun. Seni çok özledim. Kolay geçti mi? Geleyim yanına. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Alieymen.
Alieymen, seni annen baban çok seviyor. İyi ki doğdun Alieymen. Babaannen deden seni çok seviyor. İyi ki doğdun Alieymen.
İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Alieymen. Seni seviyoruz.
Merhaba Alieymen. Bugün senin doğum günün. Ama biz senin yanında olamıyoruz. Çünkü niye? Dışarıda virüs var. Ama virüs bittikten sonra Fatma ile tekrar bir araya gelip oynayabileceksiniz. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar. Öptüm. Söyle, doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun Alieymen.
İyi ki doğdun Alieymen.
Canım arkadaşım, ben de seviyorum.
Canım arkadaşım.
Seni çok seviyorum. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Öpüyorum seni.
Öpüyorum seni. Ev.
Doğum günün kutlu olsun Alieymen. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Bay bay.
Bay bay. Alieymen doğum günün kutlu olsun. Hepinizi çok özledim.
İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alieymen. Ege abi el sallıyoruz. Öpüyoruz seni teyzem.
Doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Alieymen. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Alieymen. Alieymen.
Doğum günün kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun adamın kralı. Adlan Paşa.
Alieymen, teyzesinin bir tanesi. İyi ki doğdun. Nice musmutlu, sağlıklı yılların olsun inşallah. Seni çok seviyoruz teyzem.
İyi ki doğdun Alieymen. Doğum günün kutlu olsun.
Merhabalar Alieymen. Balkuş. Bak Buğra abinle biz sana ne söyleyeceğiz? Evet, bizim sana söyleyeceğimiz bir şey var. Ne söyleyeceğiz Buğra?
Hı?
Hı?
İyi ki doğdun Alieymen.
İyi ki doğdun balım.
İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alieymen.
Alieymen mutlu yıllar.
Alieymen nice senelere, nice günlere.
İyi ki doğdun Alieymen. Kuzenim, seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Alieymen dayım. Mutlu yıllar. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Alieymen. Doğum günün kutlu olsun.
Bir de
Ali abi mutlu yıllar.
Mutlu var.
Alieymen dayıcım, doğum günü kutlu olsun. Hediyeni gönderdim. Doğum gününde annen sana verir onu. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Teyzosunun balı, ilk göz ağrısı, iyi ki doğmuş benim bal kaymağım, sarı kafam. Çok seviyorum seni teyzoşum, mutlu yılların olsun bebeğim.
İyi ki doğdun Alieymen dedem.
Diyeyim. İyi ki doğdun Alieymen. İyi mi, nasılsın?
Nice yıllara dedem.
Sakalım doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı nice mutlu yıllar ailenle beraber. Öpüyorum seni kuzum.
Alieymen. Doğum günün kutlu olsun anneannem. Nice mutlu senelere. Seni kocaman kocaman öpüyorum oğlum. Şu anda yanında olmak isterdim ama koronavirüsünden gelemiyoruz. Yollar kapalı. İnşallah bir dahaki doğum gününde hep beraber oluruz. Her şey gönlünce olsun oğlum. Hayatın boyunca mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir hayatın olsun oğlum. Sizleri çok seviyoruz. Halil abini de seni de. de.
Alişim, Alieymen'im. Doğum günün kutlu olsun teyzeciğim. Nice mutlu yıllara, seni çok öpüyorum.
Alieymen Paşam. İyi ki doğdun Alieymen. İyi ki doğdun Alieymen. Hayırlı yaşların olsun oğlum. Allah sa sağlık sıhhat versin. Hadi uzun ömürlerin olsun oğlum. Öptüm.
Aliş doğum günün kutlu olsun, öpüyorum. Nice yıllara.
Doğdun Alieymen, sağlıklı.
Bravo.
İyi ki doğdun Aliş. İyi ki doğdun Aliş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki varsın Aliş.
Alieymen. Doğum günün kutlu olsun babaanneciğim. İyi ki doğdun canım. Seni çok seviyoruz.
Alieymen koçum, doğum günün kutlu olsun. Dedeciğim, Allah uzun ömürler versin. Seni seviyoruz. Haydi bay bay.
Teyzeciğim, Allah'ım analı babalı bağışlasın. Sağlıklı sıhhatli devlete, millete, annesine babasına hayırlı evlat olmayı nasip eylesin Allah'ım.
Dayıcım yaşın uzun, ömrün uzun, bahtın açık olsun. Allah analı babalı büyütsün dayıcım. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar dilerim. Allah daha çok uzun ömür versin. Bahtı açık olsun, ömrü uzun olsun inşallah.
İyi ki doğdun Ali. Seni çok özledim. Seni çok seviyoruz.
Öpüyoruz.
Öpüyoruz. Öpüyoruz.